Yeni videodan hepinize merhaba. Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Güzellik, makyaj ve ürün konuştuğumuz bu kanalda bugün az ve öz ürünle çok güzel bir ten makyajı yapacağız. 5 ürünle kusursuz bir ten görünümü ortaya çıkaracağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Çok uzatmadan videoya geçiyorum. Ten makyajımı çıkardım geldim. Sadece birazcık maskara var gözümde. Zaten cildimin kötü bir günü. En azından gözümde bir maskara olsun istedim. Bence makyajı gösteren en güzel şey tabii ki ten ürünleri. Ten makyajı güzel olduğu zaman diğer geri kalan her şey çok bence önemsiz. Bazen kendi cildim gibi daha ince kapatıcılıklı bir fondöten seçiyorum. Bazen daha böyle bir tık kalın, böyle mermer gibi bir cilt istiyorum. Açıkçası o gün moduma göre değişiyor bu durum. Bugün kendi cildim gibi daha böyle ışıl ışıl bir cilt makyajı yapacağım ama kapatıcıyla da onu biraz destekleyeceğim. Kapatmak istediğim bölgelerde kapatıcıdan yardım alacağım. Sadece 5 ürünle güzel bir ten makyajı yapacağız ve gün boyu da dayanacak o makyajınız. Ben tabii kendi cildime uygun olan ürünleri seçtim. Siz ona göre içinde değişiklik yapabilirsiniz. Ben gene mikrofon takmayı unuttum. Mikrofonu taktım, tekrar geldim. Aslında bu kadar ince ten ürününü cildim bu kadar problemliyken çok fazla uygulamıyorum. Ama bazen de ince bir ten ürünü uygulayıp üzerine kapatıcıyla geçiyorum ve o şekilde sağlıyorum istediğim bölgesel kapatıcılığı. Teninizmiş gibi duran, cildinizi dolgun dolgun gösteren bir fondötenden bahsedeceğim. Charlotte Tilbury'nin Beautiful Skin fondöteni. Böyle doğal, sağlıklı, ışıltılı bir bitişi var. Cildi böyle daha pürüzsüz ve aydınlık göstermek için tasarlanmış. Akışkan bir yapıya sahip görüyorsunuz. Şimdi azar azar bir uygulayalım. Işıltılı bir bitişe sahip olması kalıcılığının kötü olduğu anlamına gelmiyor. Transfer olduğu anlamına gelmiyor. Sürerken hissediyorsunuz böyle fondötenin cildinize tutunduğunu. Şöyle baktığınızda çok güzel ışıl ışıl bir bitişi var. Böyle cildinizi daha pürüzsüz, daha dolgun, daha taze göstermeye yardımcı olan fondötenlerden. Fırçamda kalanı alnıma geçiyorum ki alnım aşırı parlamasın. Kuru bir yapısı olmadığı için böyle çizgilere dolma problemi yaşamadım ben bu fondötende. Kimler sever? Normal ciltler, kuru ciltler, karma ciltler sever ama yağlı ciltler bu fondötenin hoşlanmayabilir. Çünkü gün içerisinde mutlaka parlama yapacaktır. İçeriğinde yine cilt bakımını destekleyen maddeler var. Hyaluronik asit ve bazı kompleksler var içeriğinde çünkü. Bu da cilt bakımını destekliyor. Bence günlük kullanım için çok ideal ama karma yağlı ciltlerde sabitleme gerektiren bir fondöten. Fırçayla da süngerle de uygulanabilir ama süngerin çok fazla ürün emeceğini düşünüyorum bu tarz ürünlerde. O yüzden ben daha çok böyle tok bir fırçayla bugün MAC'in 171 S'sini kullandım. Gelelim kapatıcıya. Bugün hem kapatıcılığı yüksek hem de doğal yarı mat bitişli bir kapatıcı kullanacağım. Too Faced'in Born This Way fondöteni. Hem yüksek kapatıcılığa sahip ama böyle cake'i de duran bir görünüm yok. Sadece birazcık renk skalasında bence problem var bu kapatıcının. Şöyle göz altlarıma uyguluyorum. Ya bu sabitlenen bir kapatıcı olduğu için göz üstüme de çok hafif uyguluyorum. Bunu da yine böyle Sephora'nın 90 numaralı fırçasıyla uyguluyorum. Tampon tampon hareketlerle. İnce ama yüksek bir kapatıcılığa sahip. Benim göz kapaklarım da yağlı olduğu için göz kapaklarıma da sürüyorum. Sabitlensin istiyorum çünkü. Yüksek kapatıcı olmasına rağmen ciltle bütünleşen bir yapıya sahip. Bence göz altını daha dolgun ve pürüzsüz gösteren kapatıcılardan. Göz altınızı güzel nemlendirdiğinizde böyle çizgilere dolma da yapmıyor. Fırçayla geçtikten sonra yine de şöyle bir süngerle fazlalığını alıyorum ki göz altındaki çizgilere dolmayıp daha da doğal dursun istiyorum çünkü. Bunun rengi bana bir tık açık ama bronzerla falan hallediyoruz. Şöyle fondötenimle de bütünleşsin istiyorum. Çünkü fondötenimin yapısıyla kapatıcımın yapısı biraz farklı birbirinden. Normal cilt, karma cilt ve yağlı cilt bu kapatıcıyı sever. Ama bence kuru ciltte güzel bir nemlendirmeyle kesinlikle kapatıcılığından çok hoşlanır. Bu tarz makyajlarda bronzer'da çok çok ince yapılı bir şey seçmek istiyorum. O da Benefit'in bu Hoola'sının krem versiyonu. Bunun yapısı çok ince. Bunu böyle fondötenimle karışmasını, doğal duruşunu çok seviyorum. Şöyle fırçamı alıyorum. MAC'in 170 S'si gibi bir tok bir fırçayla uyguluyorum. Hemen elimin üstünde incelte incelte uyguluyorum ki daha doğal dursun. Azar azar gidelim. Burada önemli olan böyle laps diye bronzer direkt cildinize koymamanız aslında. Bazen videolarda daha güzel gözüküyor falan diye koyuyoruz ama aslında yanlış. Böyle bir de saç diplerine doğru uyguluyorum ki yüzüm güzel bir şekilde çerçevelensin. Şöyle çok taşırırsam süngerle üzerinden geçiyorum. Bunun yapısı çok ince. O yüzden ciltle çok güzel bütünleşiyor. Bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyor ama aynadan şu an ki ben ten makyajıma bayıldım. Cilde çok doğal bir sıcaklık veriyor. Bugün böyle çok W şeklinde uygulamak istemiyorum. Birazcık daha böyle buralar aydınlık ve temiz kalsın istiyorum. Yine şuralar çok keskin gelirse bu alt ve üst noktalardan şöyle süngerinizle geçebilirsiniz. O çizgileri yok edip daha doğallaştırmış olursunuz makyajınızı. Günlük hayatta böyle yapmak çok daha fazla işe yarıyor. Kamerada sünger ürünü emiyor ve belli olmuyor bazen. O yüzden çok fazla yapmam ama günlük hayatta kesinlikle bu şekilde doğallaştırmak inanılmaz güzel gösteriyor makyajı. Allıkta cildinizi blurlu gösterecek çok güzel bir likit allık. Dior'un bu Soft Blush filterları inanılmaz güzel bir allık. Zaten bunun da shorts'u, reels'ı var. Şöyle pıt pıt koyuyorum. Bunu da yine bronzer uyguladığım fırçayla uyguluyorum ki daha doğal, ikisi birbirine güzel homojen bir şekilde karışsın istiyorum. Şöyle hafif şakaklarıma getiriyorum. Göz bebeğimin sonrasına geçmiyorum. Doğallıktan uzaklaşıyorsa makyajınız hemen şu süngerle birazcık üzerinden geçebilirsiniz. Hatta birazcık şöyle burnumun üstüne de bu allıktan Geçince daha doğal oluyor bence. Daha güzel gözüküyor. Çok doğal. Böyle bronzer, allık ne nerede sürülmüş belli değil. Çok güzel bir görünüm bence. Eğer cildiniz kuruysa bunu sabitlemeseniz de olur. Çünkü krem ürünler kullandık zaten hep. Ben karma bir cilde sahip olduğum için bunu bir tık sabitleyeceğim. Bunu da Huda'nın pudrasıyla yapacağım. Ama yine bu kremsi görüntüyü bozmak istemediğim için pudrayı alıyorum. Elimde fazlalığını atıyorum. Sonra bir sabitleme spreyiyle göz altlarımı sabitliyorum. T bölgenize de geçebilirsiniz. Şöyle parlamadan rahatsız oluyorsanız. Ama kuru ciltliyseniz bu adımı yapmanıza gerek yok. Huda zaten filtre efekti veren bir pudra. Bence çok güzel bir baz oldu. Üzerine işte istediğiniz göz makyajınızı yapabilirsiniz. Her türlü göz makyajını kaldırır. Nasıl bir göz makyajı yapmak istiyorsanız bunun üzerine devam edebilirsiniz. Benim özellikle özel günlere tercih ettiğim ten makyajı bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum.